Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine güzel bir soruyla devam ediyoruz. Bir öğrenci evinin bahçesine su dolu bir kaba koyduğu nesneleri şekildeki gibi yüzdürüyor. Öğrenci kabı alarak dünyanın en yüksek binası olan 828 metre yüksekliğindeki Burj Halife'nin çatısına yukarı hızlanan bir asansörle çıkıyor. Buna göre kabın içindeki kırmızı topu 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar leğen içindeki su başlangıçta evin bahçesinde kırmızı topun yoğunluğu sudan küçük olduğu için yüzüyor. Bunu etkileyen iki tane kuvvet var. Bir yukarı doğru kaldırma kuvveti, bir de aşağı doğru ağırlık var. Kaldırma kuvveti ilk durumda arkadaşlar kırmızı topun ağırlığı kadardır. Peki bir asansördeki sıvının kaldırma kuvveti artar, çatıdayken azalır. Arkadaşlar asansör yukarı doğru hızlanıyor. Peki asansörü şöyle çizelim. Ağırlık ne yapar? Arkadaşlar kırmızı topun aşağı doğru bir ağırlığı var. Yani yer çekilmesine bağlı. Peki yukarı doğru hızlanıyorsa hızlanan hareketlerde eylemsizlikten dolayı aşağı doğru asansörün bir ivmesi vardır. Yani net ivme G artı A kadar olur. Peki kırmızı topun ağırlığı artık G eşittir MG kadar değil, MG artı A kadardır. Net ivme değeri arttığı için kırmızı topun ağırlığı artar. Arkadaşlar kırmızı topun ağırlığı artarsa kırmızı topu etkilenen kaldırma kuvveti de artar. Şu ifade doğru. Peki çatıdayken arkadaşlar çok yüksek cisimlerde yükseklere çıkıldıkça yer çekilmesi azalır. Şöyle Burj Halife 828 metre yüksekliğinde yükseklere çıkıldıkça yer çekilmesi azalır. Peki yer çekilmesi azaldıkça G eşittir M çarpı G'den yer çekilmesi azaldıkça ağırlık azalır. Ağırlık azaldıkça tabii ki kaldırma kuvveti azalır. Birinci ifade doğru. 2. Binanın çatısında ağırlığı azalır. Asansördeki ağırlığı artar. Arkadaşlar binanın çatısındayken yer çekimimiz azaldığı için ağırlık azalmış ve asansör içindeyken yukarı doğru giderken net ivme değeri arttığı için ağırlık artar. İkinci ifade doğru. 3. Batan hacim asansörde ve binanın çatısında değişmez. Arkadaşlar batan hacim birkaç faktöre bağlı değildir. Yani ortamın açık hava basıncına bağlı değil. Ayrıca arkadaşlar yer çekilmesine bağlı değil. Bunun bir ispatını yapalım. Arkadaşlar kırmızı topu etkeden yukarı doğru kaldırma kuvveti vardır. Şurayı yazalım. Kaldırma kuvveti aşağı doğru da cismin ağırlığıdır. Kaldırma kuvvetinin formülü V batan çarpı arkadaşlar D0 çarpı G, ağırlığına formülü V cisim çarpı D cisim çarpı G kadardır. Arkadaşlar G'ler birbirini götürüyor. Batan kısmının hacmi yer çekilmesine bağlı değil. İster asansörde olsun, ister çatının en ucunda olsun, yer çekilmesi artsa da azalsa da batan hacim değişmez. Arkadaşlar üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 1, 2, 3 C olur.